Gurbetçiler var bak Mustafa.
Hmm. Saat kaç?
Saate bakalım Mustafa. Nereye gideceksin? Hayırdır?
Güvende yok ana.
Saat 10'a 10 var.
Hmm.
Ne yapacaksın güvende de ya?
Ya işte gezmek için canım sıkılıyor.
E bak işte bizim de canımız sıkılıyor. Otur burada.
Oturma oturuyor da benim yiyecek olduğum bir şey yok diye güven burada.
Yiyecek olduğun çok şey var ya. Bak biraz çorbamız var. Çorba içer misin?
Necimek mi?
He.
Necime için de şeyde Ezgöl'ü sevmem de Necime siz de yiyorsunuz.
Şey Ezo gelin. Ben anlamam o işlerden.
Onu aslında yengem biliyor ama ondan sonra hanımın al. Necim
Mehmet'e sor sen onu. Mehmet daha iyi anlıyor işte.
Mehmet.
Bizim Pala Mehmet.
Ha.
Hı. Cami boyuyor şimdi orada.
Kim var yanında? Bu araba kimin?
Bilmiyorum ya.
044.
Hangisi?
Peki beyaz pikap.
Bir çocuk var buralarda geldi ama. Orada geziyor.
Hmm.
Bugün ne günlerden ya Mustafa?
Pazartesi.
Pazartesi mi? Ulan helal olsun Mustafa. Ben günleri kaybettim, sen etmedin. Mustafa hiç yüzüyor mu buralarda, derelerde?
Yok.
Bak Seyfullah Çak var, postacının oğlu.
Hmm.
En büyük Trabzon diyor. Trabzon, Trabzon. Şampiyonluğu kaybettik senin yüzünden desene ona. Değil mi?
Allah hoca battı.
Evet Metin kardeşim. Emicem o.
Ne?
Yaylalar çok güzel. Esiyor da hafiften böyle serin serin. Hava güneşli. Tanıyor musun bunları Mustafa? Bir bak bakayım. Ne alacaksın? Peki.
Ve aleyküm selam söyleyelim. Şimdi misafirlerimiz geldi.
Arkadaş. Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam Emi, hoş geldin.